Afrika'nın kalbinde tedavisi mümkün hastalıklarla yaşayan, bir doktora bile ulaşamayan yüzlerce kardeşimiz var. Hepsi gözlerindeki perdeyi kaldıracak bir ışığı bekliyor. Ve biz Çare Derneği olarak Uganda'ya gidiyoruz. Siz de bizimle olun. Görmeyen bir anne çocuğunu ilk kez görebilsin diye. Ağrılar içinde kıvranan bir baba yeniden işine dönebilsin diye. Bir bağış, bir gözün açılmasına, bir acının dinmesine, bir insanın yeniden hayata tutunmasına vesile olabilir. Hadi birlikte yola çıkalım. Çare sizsiniz. Biz sadece vesileyiz.